<laughs> İşte onları öyle el ele görünce de gitti benim kafa.
Bak şimdi hemen eve gidiyorsun. Ilık bir duş alıyorsun. Ondan sonra sakin kafaya bir daha düşünüyorsun.
Ya ne düşüneceğim ki? Düşünecek bir şey kalmadı.
Ya bana bak, Demir senden daha güzelini mi bulacak onu düşünüyorsun işte. Senden daha akıllısını.
Ya.
Senden daha iyi niyetlisini.
Ya. Ya. Devam etsene, şurada havaya girdik.
Senden daha şirretini nereden bulacak bu adam?
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum bak, gerçekten sen daha iyilerine layıksın.
Ya ben fazlayım değil mi Demir'e?
Ya bu adam senin patronun olabilir. Yakışıklı bir adam da olabilir. Ama sana değer vermeyen biriyle uğraşmaya değer mi hiç?
Çok haklısın ya. Vallahi doğru söylüyorsun Kaan. Çok teşekkür ederim sana. Ya Demir kim ya? Bundan sonra Demir diye biri yok benim hayatımda. <laughs> O da kimmiş yani? <laughs> Gencim, güzelim, hepinizi üzerim. Hadi hoşça kal.
Ne oluyor oğlum ya?
Ya bir mevzu vardı da.
Sana ne oluyor diyorum. Baya baya üzüldün kız için.
Yok, ne alakası var?
Senin bu kızla aranda bir şey mi var?
Ya yok be amca, arkadaşız gayet.
Hayır, sen genelde kızların derdini dinlemezsin de. Emin misin?
Eminim amca, ne olacak ya?
Sema, evdeysen gelsene, çok moralim bozuk.
Ne oldu ya, bu ses ne?
Hiç iyi değilim ben. Bir yükseliyorum, bir düşüyorum ama genelde eksilerdeyim.
Tamam geliyorum tatlım, yarım saate sendeyim.
Kızım gelme peşimden boşuna ya.
Ya abi saçmalama istersen lütfen bak.
Abim olduk şimdi Sezen Hanım. Bartu'ya ne oldu?
Abi ne olur bak lütfen gel buraya.
Ya bırak karışma, döveceğim ben o lavuğu.
Ya abi bir dur ya.
Ne oluyor ya?
Ya ne olacak? Abim Berke'ye mesaj atmış. Benim telefonumu karıştırmış. Hem de benim hesabımdan benim adıma. Demiş ki evimin önüne gel konuşalım demiş. O salak da gelmiş. Şimdi abim de onun ağzını yüzünü kırmaya gidiyor.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim sorduğunuz için. Ben de çok iyiyim.
Yok artık.
Berke ben durdurmaya çalıştım. Yemin ederim vallahi benim bir suçum yok ya. Özür dilerim.
Ona söyle akıllı olsun, yine döverim bak.
Ya abi bir susar mısın? Git kapıya bak sen.
Ben bakarım, ben bakarım.
Ben kapı için gelmedim ya. Senin bir sekreter arkadaşın vardı, bana ayarlayacaktın. Ne oldu?
Vallahi rahmetli oldu. Vermiş gömdük.
Aa bak hiç duymadık.
Ya. Aşkım nasılsın?
Vay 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 vay, ne kadar büyümüşsün sen ya.
En son 18 ay önce görüştük Bartu abi. Ne haber?
İyi.
Sema odama git. Kapıyı kilitle, anahtarı da yut. Hadi aşkım.
Nasıl yani?
Ya çabuk kaç, kurtar kendini.
Bana bak, sakın Sema'nın yanına bile yaklaşmıyorsun.
Allah Allah, selam da mı vermeyelim?
Verme. Merhaba da geç Bartu.
Bartu demeyeceksin, abi diyeceksin bana abi.
Ya ne abi diyeceğim sana ya, senin gibi abim olur.
Benim bu eve giren çıkandan haberim olacak. Çok salmışlar sizi.
Bana bak, yürü git sporunu seyret, sakın benim gözüme gözükme.
Tamam ya, kızma. Meyve soydurayım mı size?
Hayır, biz istersek alırız.
Annem nerede ya?
Pilates'e gitti.
Pilates'e mi gitti? Nereden çıktı pilates falan ya? Hep sizden öğreniyor böyle entel şeyleri ha.
Bienal'e katılıyor demedik Bartucuğum. Pilates'e gitti dedim.
Peki bizim yerli ve milli sporlarımıza ne oldu? Bir aerobik olsun, bir step olsun. Bunlara ne oldu Nilüfer?
Allah sana akıl fikir versin Bartu.
Amin. De. Benim karnım acıktı. Bir şeyler hazırla bana hadi.
Mantı mı açayım sana? Veya şöyle bir çiğ börek, içli köfte, yaprak sarmaya ne dersin? Ne vereyim ben güzel abime?
Yok yok, şimdi sen hamilesin, hiç öyle zahmetlere girme. Ben dolapta ne varsa yerim yani.
Git kendi yemeğini kendin hazırla Bartu. Bütün gün burada boş boş camış gibi oturuyorsun.
İşte kocam bu yüzden bırakıp gitti seni Japonya'ya. Şimdi Tokyo'daki oyununu da kızlarla geziyor.
Ah! Ay Allah'ım ya bana sabır ver ya. Beni mi sınıyorsun sen? Ay delireceğim ben bu evde.